Sevgili gençler merhabalar. Bir başka coğrafya dersinde Güven Hoca ile berabersiniz. Güvenli Coğrafya kanalındasınız. Bugün sizlere dış kuvvetler konusunun ikinci bölümü, yani akarsular kısmını bitirdik. Rüzgarlar, yeraltı suları yani karstik şekiller ve buzullar konusunu üçünü tek bir videoda anlatmaya, yorumlatmaya çalışacağım. Seri bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Rüzgar aşındırma ve biriktirme şekilleri. Öncelikle Ö S Y M artık genel şeyler soruyor. Sizden ilk istediğim olay, bir yerde rüzgar aşındırması ya da biriktirme şekillerinden bahsediliyorsa o bölge kurak ve yarı kurak bir yerdir. O bölgede bitki örtüsü cılızdır, fiziksel ufalanma vardır, nem az, yağış az, çöller, karaların iç kesimleri ve bu bölgelerde sıcaklık farkı fazla. Öncelikle buraya dikkat ediyorsun. Dediğim gibi Ö S Y M artık genel ifadeler soruyor. Yani şurada rüzgarın aşındırma biriktirme şekilleri var. Evet, anlatacağız. Mantarkaya, Şahittepe, Yardank, Tafoni. Hocam biriktirme şekli Barkan, Lös, Kumul. Ama ne diyorum bak, coğrafya öğretmeni olarak yılların tecrübesi şu taraf daha öncelikli, haberiniz olsun. Bir yerde rüzgar aşındırma biriktirme diyorsa benim öğrencim şu yorumu yapabilmeli. Hocam denizden uzaktayım, karaların iç kesimindeyim, nem az, fiziksel ufalanma, bitki örtüsü cılız. Peki Türkiye'de nereyi göstereceğim? Özellikle İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesi, yer yer Ergene'de olabilir karaların iç kesimleri olduğu için. Tamam mı? İlk giriş kısım burası sevgili gençler. Şimdi devam ediyoruz. Rüzgar aşındırma şekillerine bakalım. Aktif olarak bunların birebir şekilleri sorularda çıkabilir mi? Çıkar. Yani ona çok bir lafım yok. Ancak burada daha çok bilmen gereken soruda Mantarkaya, Şahitkaya, Yardank ve Tafoni. Bakın M S Ü'de sordu. Kırgıbayır. Sorunun öncülünün içinde ne vardı? Akarsu aşındırma şekli. Yani ne ile alakalı onu bileceksin. Şimdi şurada ve şurada ve şurada farklı dirençte kayalar var. Rüzgar aşındırma yapıyor ama sen neye dikkat et? Bak verilen yerlerin hepsinde doğru dürüst bir bitki örtüsü görüntüsü yok. Fiziksel ufalanma kendini gösteriyor arazide. Nem az. Bitki örtüsü cılız. İşte kurak bölgelerde kayaların alt kısmının aşınması hocam mantar kaya. Hocam farklı dirençteki kayalar üst üste birikmiş, dirençsiz kısımlar aşınmış, işte şahit kaya. Sonra böyle blok halinde uzanan yerler var farklı dirençte. Şu bölgeler daha sert olduğu için aşındıramamış. Ara bölgeleri rüzgar aşındırmış. Böyle koridorlar oluşmuş. Bunlara da yardank diyoruz. Bir de arkadaşlar suda çözünen kayaçların rüzgar tarafından aşındırılmasıyla böyle küçük küçük gözenekli Oyuklar oluşmuş. Buna da ne diyoruz? Tafoni diyoruz. E, sınava giriyorsunuz. E, bu kadarlık çalışmayı yapacaksın. Hocam rüzgar aşındırma şekli, mantar kaya, şahit kaya, yardank, tafoni. Peki ne demişiz? Neye dikkat edelim? Kurak, yarı kurak iklim. Bitki örtüsü, cılız, fiziksel ufalanma, rüzgar aşındırma şekli. Evet, devam ediyorum sevgili gençler. Rüzgar biriktirme şekillerine. Şimdi rüzgar biriktirme yapacak. Peki rüzgarın esişi sırasında aşındırdığı malzemeleri çeşitli yerlere biriktirmesi olayına rüzgar biriktirme şekilleri diyoruz. Peki hocam barkan, kumul, lös. İşte soruya gelelim. Soru barkan. Ağırlıklı olarak barkan sorulur sevgili gençler. Burada da ipucu kelimenle hilal şeklinde tepeler. Rüzgarın taşıdığı malzemeyi esiş yönüne göre, bakın şuradan geldi. Esiş yönüne göre şu tarafa biriktirdi, tepe oluşturdu ve sorunun öncülünde hilal şeklinde tepeler ifadesi seni direkt barkana götürsün. Kum tanelerinin rüzgarın hızının kesildiği yere birikmesi kumul, kumul alanlarına yakın yerlerde oluşan ince toz birikintilerine de rüzgarın taşıdığı malzemeye de lös diyoruz. Şunlar dediğim gibi öncelikli karşına çıkmaz. Burada da barkana dikkat ediyorsun. Dış kuvvetlerde rüzgarla ilgili bilmen gerekenler bu kadar arkadaşlar. Hemen geldik karstik şekiller, yeraltı sularının oluşturduğu oluşumlar, su içerisinde çabuk eriyebilen, işte şu sayfanın da özü arkadaşlar bu kelime. Su içinde çabuk eriyebilen ifadesini duyduğun anda aklına kalker, kireç taşı, karstik arazi, Akdeniz, Toroslar ifadesi gelecek. Bakın çok sık soruluyor. Lütfen su içinde çabuk eriyebilen, hocam kimyasal çözülme, evet kesinlikle kimyasal çözülme ama kim? Kalker, kireç taşı, kaya tuzu, jips, arazilerde yeraltı sularının oluşturduğu şekiller. Bu tür arazilerde oluşan şekillere de karst topografyası diyoruz. Soru, soru burada gördüğün harita. Yani sen karstik kelimesini duyunca Akdeniz bölgesi, Toroslar, özellikle kalker için Antalya, Toroslar, Teke Taşeli platoları, jips için, kaya tuzu için biraz daha Sivas, Çankırı, Yozgat dolayları, burayı sordu bakın. Yani kalkerde oluşan şekille jipste oluşan şekiller ikisi de karstik arazi. İkisinde de su içinde çabuk erime var. Bu araziler, bu arazilerdeki sular genel anlamda kireçli midir? Evet, suda çabuk erir, tamam. Arazi gevşek, yeraltı suları bakımından zengindir. Tarıma da çok elverişli değildir. Hocam rüzg- e, yıldız mı koyalım? Karstik şekillere yıldız koyabilirsin. Özellikle şuradaki genel ifadeler. Çabuk erime eşittir Akdeniz, Toros, kimyasal çözülme. Bunları unutmayın.
Peki geldik şimdi karstik aşındırma ve biriktirme şekillerine. Bu sular karstik arazilerde çeşitli şekiller oluşturacak. Ne ile başlayacağız? Lapya ile. Şurayı karstik bir arazi olarak düşünün. Yağan sularla beraber yüzeyde akan sular ara bölgelerdeki karstik eriyen noktaları eritti. Daha sağlam olan bölgeler bu şekilde oluştu. Böyle girintili çıkıntılı karstik şekillerin en küçüğü hocam lapya. Şimdi buradan sonrasını hikaye şeklinde. Hocam şu ortadaki blok kalktı. Lapyalar birleşti, dolin oldu. Hocam dolinler birleşti, uvala oldu. Uvala birleşti, polye oldu. En küçüğü lapya, en büyüğü polye. Polye ova tabanları, tamam mı? O kadar büyük. Genel olarak neyi sorar? Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Kestel, Elmalı, Takke kelimesi bakın. Takke. Bunlar aynı zamanda karstik polye ovalarıdır diyebilirsiniz. Tamam mı? En küçük karstik aşındırma şekli lapya. En büyük karstik aşındırma şekli polye. Lapya birleşti, dolin. Dolin birleşti, uvala, uvala birleşti, polye. Peki obrukta ne var? Yer altında oluşan boşlukların, şu yer altındaki boşluklar yeraltı suları tarafından işte aşındırıldı, mağaralar oluştu. Tavan kısmı hop aşağıya çöktü. Büyük bir gürültüyle çöküntü depremlerine de örnek olarak konuşulabilir. Bu tür oluşumlara obruk diyoruz. İşte cennet, cehennem obruğu gibi. Peki geldik düden, mağara, körvadi. Şurada saydıklarımın hepsi karstik aşındırma şekilleridir. Karstik bir arazide yüzeyden suyun aşağıya gittiği bölgeye düden, su batan. Hocam yer altında boşluklar oluşturdu mağara. Burada da bir boşluk oluştu mağara. İki mağara birbirine bağlı. Bu koridora galeri diyoruz. Tamam mı? Peki hocam su yerin altına indi. Herhangi bir yere gidemedi. Orada kaldı. Buna da kör vadi diyoruz. Toparlarsak Lapya, Dolin, Uvala, Polye, Obruk, Düden, mağara, körvadi karstik aşındırma şeklidir. En küçüğü lapyadır. En büyüğü polyedir dedik. Burada obruğu da unutmayın. Tefenni, Acıpayam, Korkuteli daha çok bunlar Akdeniz'le Ege'nin kesiştiği noktalarda görülen ova grupları. Peki geldik sevgili gençler karstik biriktirme şekillerine. Su içerisinde kalsiyum karbonatın karbondioksit gazının uçması sonucunda kalsiyum oksitin tortulanması, birikmesiyle şekiller oluşacak. Şimdi burada ne var? Burada bir yeraltı mağarası var. Nasıl bir arazi? Kalker bak, kireç taşı. Tamam mı? Peki mağara tavanlarından damlayan sular içerisinde kalsiyum karbonatın çökelmesiyle yukarıdan aşağıya doğru sarkan sarkıtlar oluşacak.
Peki suyun bir kısmı aşağıya damlayacak. Damladığı yerde de tortulanma olacak yukarı doğru. Bunlara da dikit diyeceğiz. Birleştiği yerlere de sütun diyoruz. Sarkıt, dikit, sütun ve Denizli'deki Pamukkale travertenleri, yani yer altından çıkan kireçli suyun içinde bulunan karbondioksitin uçması, geriye kalan karbondioksit, kalsiyum karbonatın çökelmesi sonucunda oluşan şekiller Denizli Pamukkale travertenleri. Evet, karstik şekillerde en fazla önemsediğim olay giriş sayfasındaki bölüm. Lütfen unutma. Bu kelimeleri duyduğunda, su içinde çabuk eriyen ifadesini duyduğunda Akdeniz, Toroslar, özellikle kalker kireç taşı arazisi olarak aklına gelecek. Ve sonrasında aşındırma ve biriktirme şekillerini söyleyebiliriz. Peki sevgili gençler, devam ediyoruz. Dış kuvvetlerde neler var? Hocam buzul şekilleri. Buzulların oluşturduğu şekillere bakacağız da bu konuların ilk sayfalarını daha fazla önemseyin. Neden? İşte dünya haritasında dağılışını gösterir. Teknik bilgiler barındırır bu ilk sayfalar. İkinci sayfalar pek o kadar önemli olmayabilir. Şimdi bir, hocam bu buzullar nerede etkili olacak? E tabii ki kutuplara yakın yerlerde. Hocam dağların yüksek yerlerinde. Niye? E çünkü dağların yüksek yerleri soğuk. Yağan kar örtüsü burada donacak, buz haline gelecek. Daha sonra bu buzullar çeşitli şekillerde eriyecek, hareket edecek ve buzul şekillerini oluşturacak. Aşındırma yapacak, biriktirme yapacak. Peki dünya haritasında karşınıza çıkarsa İskandinavya'nın kuzeyi, Grönland, sonra özür dilerim Kanada'nın kuzeyi, İskandinav Yarımadası, Rusya'nın kuzey kesimleri. Peki hocam şu verdiğiniz yerler işte Kayalık Dağları, Ant Dağları, Alp, Himalayalarında zirve kesimlerinde görülebilir. Peki Türkiye'de durum nasıl? Şimdi bakın, öncelikle sizden şunu istiyorum. Türkiye buzul devri yaşandığında bunun izlerini hissetti. Evet, buzullar Türkiye'ye kadar geldi. üç bin metrelere kadar, iki bin beş yüz metrelere kadar indi ama daha aşağıya inemedi. Diyecek ki neden? Enlem arkadaşlar. Ekvatora yakın bir ülke olduğumuz için sıcaklık şartları yüksekti. Buzullar geldi Türkiye'de alçaldı, alçaldı, alçaldı. Dağların üç bin metreler, iki bin, iki bin beş yüzler, daha aşağısı yok. He. Yani deniz seviyesine inebildi mi? Hayır. Türkiye'de buzullar deniz seviyesine inemediği için Türkiye'de fiyort ve sıkıyer kıyı tipleri görülmez. Bunu lütfen unutma. Peki Türkiye'de o zaman buzullar, buzul izleri nerede görülecek? Yaklaşık üç bin metrelerde. Tamam mı? üç bin metrelerde aktif buzullar, iki bin iki yüz üç bin arasındaki noktalarda da buzulların izlerine rastlayabiliriz. Söylediğim cümleyi unutma. Peki Türkiye haritasında özellikle Akdeniz seni yanıltmasın. İşte sıcak yer hocam orada buzulun ne işi var deme. Bey, Sultan, Dedegöl, Bolkar, Aladağ, Toroslar, Erciyes, Doğu Anadolu, Buzul, Süphan, Tendürek, Giresun, Kaçkarlar, Mescit, Yalnızçam bu bölgeler zaten yüksek. İşte Uludağ'da da buzul izlerine rastlayabilirsiniz. Tamam mı? İlk sayfalar daha önemli. Peki buzullarla ilgili arkadaşlar bunların çeşitleri var. Takke buzulu, vadi buzulu, sirk buz yalağı ve örtü buzulu. Burada şimdi bir dağın tepesinde bu şekilde kalan kalıcı beyazımsı görüntü buz tuttu. Biz buna takke buzulu deriz. Sonra iki dağın arasında yüksek yerlerde, soğuk yerlerde normalde burada bir akarsu akar. Ancak arazi soğuk olduğu için bu taraflar buzlarla kaplanır. Buna buzul vadisi, vadi buzulu diyoruz. Sonra dağların yüksek kesimlerinde oluşan buzul kaymalarla aşağıya doğru indi. Şurada bir çukur oluşturdu. Buna buz yalağı, sirk. Zamanla burası su dolabilir arkadaşlar. İşte sirk gölü. Özellikle arazi komple buzullarla kaplıysa buna da örtü buzulu diyoruz. Şimdi burada cümleye dikkat et. Türkiye'de ya da orta kuşaktasın. Bak takke buzulu görülebilir. Bir ülkede takke buzulu varsa işte orta kuşakta falan yorum yapabilirsin. Tropikal kuşakta da olabilir. Hani tam zirveye yakın. Ama örtü buzulu varsa bu örtü buzulu kutba yakın yerlerde olur. Arazi komple buzullarla kaplı olur. Bunu orta kuşakta bulamazsın. Bunu tropikal kuşakta bulamazsın. Soru bankalarındaki sorularda karşına çıkabilir. Bunu unutma. Geldik buraya. Buzul aşındırma yapacak. Çok güzel. O zaman aşındırma şekilleri. Hocam sirk, buz yalağı. Aşındırma sonucu oluşan çukur. Şuradaki çukur. Dediğim gibi burada buzul eriyip sular dolabilir. Sirk gölü oluşabilir. Eğim boyunca hareket eden buzulların oluşturduğu U profilli, şurada gördüğünüz vadi, hörgüç kaya. Ne var şimdi burada? Burada sert bir kayasal bölge var. Yan taraflar buzulların etkisiyle aşındı. Deve hörgücüne benzer bir şekil ortaya çıktı. Şunlar içerisinde hörgüç kaya biraz daha önceliklidir. Tamam mı? Bak birebir tanımı demiyorum. Buzul aşındırma şekli olduğunu bil. Buz yalağı, buzul vadisi, hörgüç kaya, buzul aşındırma şekli. Hocam biriktirme. Buzulların aşındırıp biriktirdiği malzemeye moren denir.
Buzulların biriktirmesiyle oluşan düzlük araziye Sander Ovası denir. Buzul biriktirmesiyle oluşmuş e, deniz şekillerinde, deniz kenarlarındaki balina şeklindeki alçak tepelere de biz drumlin diyoruz. Coğrafyanın birçok noktasında size pek ezber önermedim. Ancak arkadaşlar bu konuda ne yazık ki biraz taşın altına artık elinizi sokacaksınız. Notları ben hazırladım. Notlar elinizde zaten. Teknik yerleri de belirtiyorum. Lütfen buralara dikkat edelim. Evet, dış kuvvetlerin birinci kısmı akarsular kanalımızda yayınlandı. İkinci kısım rüzgar, karstik şekiller, buzul. Bundan sonra arkadaşlar üçüncü kısım dalga ve akıntılar, kıyı tipleri. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanalımıza destek olalım, arkadaşlarımıza önerelim, abone olalım arkadaşlar. Hoşça kalın.